Ha tabii bu arada İzmir Türkiye'nin en güzel şehri, o ayrı da. Şu gelen
Ya, o konuda bir şey diyemiyoruz ya.
Hiç öyle bir şey yok da neyse.
öyle de. Şimdi bir iki tane tweet okuyayım.
Hiç öyle bir şey yok.
Sen lafı döndür dolaştır yine İzmir'e getir.
Hayır zaten oradan gelen çok yorum var.
Ya şu Eskişehirspor'la ilgili iki cümle edecektim ya.
Bir Göztepe'li olarak
Abi kordon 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 diyorlar. Gittik kordonda oturuyorsun baba. Denize dürbün lazım, dürbün. Deniz gözükmüyor ki. Neymiş o kordon?
şeye gitseydin pasaportun orada var ha.
Gündoğdu Meydanı var.
Ya bırak pasaportu, oturuyorsun kordonda, Osman'ın yerinde, bilmem neyin yerinde.
Pasaportun orada. Evet.
Oturuyorsun, deniz nerede? Deniz yok.
Orası sonra ama güzel oldu.
Bak bak video şeyde. <laughs> Deniz 5 15 kilometre ileride. Dürbün lazım şeyi göreceksin diye.
Abi İzmirliler zaten çimde oturuyor orada ya. Ya içeceğini alacaksın, çime oturacaksın.
Çimiyorlar.
Orada deniz kenarında keyiflidir onlar.
O doldurma eski kordonu.
Yapalım bir gün beraber gidelim.
O doldurma eski kordonu bitirdi değil mi?
Tabii abi ya. Kordon ne?
Daha güzel oldu şu an.
Baba kordon diye bir şey kalmadı ya. Kordon dediğin yer.
Var var, pasaportta duruyor.
Kordon dediğin nerede var biliyor musun?
Boş boş.
Alexandrapoli'de var.
Bizim yeni kapı sahilini doldurdular ya bak.
Pasaportta var, pasaportta.
Selanik'te, Alexandrapoli'de kordon var.
Var.
Direkt cadde var çünkü.
Orası çok güzel.
Var.
Var yani.
Orası güzel.
Pire'de de var bak.
Selanik'te nasıl abi? Eskiden öyleydi bak.
Selanik'te var.
İzmir eskiden
Beyaz Kule.
Pire'de de var bak, Pire'de.
aynısıydı.
Beyaz Kule'nin oradan cadde.
Selanik'in aynısıydı İzmir. Şimdi bambaşka bir yer olmuş.
Tabii.
Belhanda'nın menajeri İstanbul'daymış diye yazmış Mustafa
Oo. <laughs>
Eyvah.
Bey. Şimdi Mustafa Bey yazmış abi.
Eyvah diyelim. Eyvah diyelim o zaman.
Neydi? Belhanda, Nasri,
Belhanda.
Nabil Dirar.
Nabil Dirar.
Nabil Dirar.
Yani oyuncu olarak Nasri demiyorum, şey olarak.
Valbuena. Valbuena. Nasıl öyle abi? Nasıl? Sinameki bir adam işte.
Nasıl? <laughs> O kadar Sinamiki değil.
Yılda 4 gol 6 asist. Nasıl deniz? Nasıl? Ne peki?
Nasri iyiydi. Nasri sağlam Sinameki'dir.
Nasri'den biraz, yani Sinamiki'den
Nasri var ya tam bir Sinameki. Sinameki'nin şahı şahı.
Hani İtalyanca Sinameki arıyor diyor
O da Fransızcası işte.
Gökçen.
Gökçen. İşte onu anlatsın.
Sinamiki.
Samir Nasri. Ne Samir ne yapıyor Samir Nasri?
Abi Sinamiki Maldonado Fenerbahçe'nin eski oyuncusu.
Ya ne yapıyor bana bir söyle. Samir Nasri ne yapıyor bana bir söyle ya.
Arada bir çalım atıyor, sol kanattan indiriyor falan.
Sonra sol kanatta indirip ne oluyor sonra?
E tamam canım işte atıyor arada bir asist.
Atınca ne oluyor baba? Yılda 3 gol 5 asist. Bitti. Ne? Yok gayet.
E tabii.
Tigana Sinameki miydi diye düşündüm yani.
Yok Tigana iyi abi.
Jires, Tigana falan.
Tigana iyi ama Tigana iyi adam.
O ekipte hiç Sinameki aradı mı? Fransız deyince oralara gittim.
Tigana iyi adamdı abi. İyi hoca, iyi futbolcuydu.
İzlediğimiz en Sinamiki oyuncuları konuşmuştuk zaten. Maldonado birinci sırada.
Nuri Şahin.
Nuri Şahin.
Birinci sırada Maldonado ama değil mi Fener'de?
Hayır.
Sinameki Sporcular Birliği Genel Sekreteri Nuri Şahin.
<laughs> Nuri Şahin'den daha ötesi var mı? Nuri Şahin'den daha büyük Sinameki var mı dünyada ya?
Alver.
Peki. Devam edelim.
Ama Maldonado tabii bu konuda tez yazar yani.
Maldonado ya.
Tez konusu olur.
Maldonado. Çok büyük.
Inamoto da fena Sinameki değil değil mi?
Abi Inamoto gene koşuyor moşuyor bir şey yapıyor yani.
Tabii bir şey yapıyor.
Ama yeteneksiz başka, Sinameki başka. İkisi farklı şey.
Doğru. Şey yeteneksiz.
Şu NBA finallerini izliyorum. Klay Thompson var. Bence çok büyük Sinamiki ve overrated. Onu da söyleyeyim. Bak bir ara izleyelim görüntülerini. O noktada düşmek istiyorum.
Alverici oyuncu abi. Hiçbir işe yaramayan oyuncu tipi var ya. Alverici oyuncu. Oh.
Abi hayır, şöyle, o daha böyle yani izleyicimiz izleyip tartışsanız zaten yok, izlediğimiz için zaten şimdi Serdar abi anlattı.
Ben izlemedim. Beni çıkartın.
Yani öyle bir şey yok. Peki devam edelim.
Ya benim yönetmenim beni kırdı ya.
Adam da onu söylüyor işte ya.
Ben çok
Neden?
Yönetmen altta yazı istedi adam ya.
down oldum ya. Küçüklüğümüzle çocukluğumuz karşı karşıya ama o da şimdi şey diye.
Ama yok, içeriden yazılması gerekiyor.
O da şey diyor şimdi içinden. Ulan ikinizin yaş ortalaması mı seyrediyor?
Abi sistem mistem değişiyor.
Ne küçüklüğü, ne çocukluğu, ne anlatacak Juventus, Real Madrid insanlar için diyor.
Buyo, Chendo, Camacho, Tendillo, Gordillo, Gallego, Butragueño, Michel, Hugo Sanchez, Valdano.
Gordillo, Gallego. Martin Vazquez'i unuttun.
Martin Vazquez yedek.
İşte gol.
Nasıl yedek?
Santillana, Valdano vardı abi.
Hadi be. Santillana yedek.
Valdano var. Valdano var abi.
Valdano. Valdano 11 numara.
11 Valdano.
Çok güzel, bir sürü bu arada tweet geliyor. Kendime okuyorum ben.
Öbür taraf neydi? Öbür taraf Buyo. Öbür taraf neydi?
Okuyacağım yani.
Abi bir Zoff, Gentile, Cabrini, Bonini, Breo, Scirea, Bettega, Tardelli, Bettega, Tardelli, Rossi, Platini, Boniek.
Zoff. Zoff, Gentile. Bettega'da ne topçuydu be.
Bak Rossi, Platini, Boniek ne biliyor musun?
Rossi, Platini, Boniek.
Daha önce konuşmuştuk bunu.
Messi, Suarez, Neymar abi.
Yok. Bence daha öte.
O kadar. Daha mı iyiydi?
Messi, Suarez, Neymar.
Daha öte. Başka bir kültürü temsil eden adamlardı. Yani
Messi, Suarez, Neymar'dan daha iyisi yok bence ya.
yok be.
Bence de yok.
Vallahi yok.
Çok abartılı.
MSN'den daha iyisi yok abi.
MSN'den daha iyi Mırç vardı.
Mırç mı?
MSN Messenger da kapatıldı.
MSN'den daha iyi Mırç vardı.
Ha, mırç.
Mi? MIRC.
Mırç vardı değil mi? Zamanlar mırç vardı.
Ya orada var ya, kanallar açardım böyle.
Hakikaten mırç vardı ya.
<laughs> Mırç vardı ya.
Onun işte şeyi olurdu, kanalın yöneticisi sana op verirdi böyle. Yanında artı çıkınca o op vermek oluyordu.
Neydi ya? Yaş, cinsiyet şey.
He, ASL.
ASL he.
Selam ASL. İstersen bu güzel muhabbete bilmem ne kanalında devam edelim. Böyle merhaba dersin.
Oradaki L neydi L?
Location, yer.
Ha, location.
Age, sex, location.
Ama insanlar hep ikincisine takılırdı bizde genelde.
E tabi yani sonuçta şeyi soruyor yani.
Karşıdakinin cinsiyetini merak ediyorsun.
Cinsiyeti sorduğu için. Peki.
Evet.
Ne diyorduk? IRC, ICQ'da konuşmak lazım madem girmişken.
ICQ.
ICQ efsaneydi.
MSN efsane abi. Çok iyi üçlü MSN.
MSN
Ama Rossi, Platini, Boniek benim tabii gençliğimin şeyi. Mesela öbür tarafta öyle bir üçlü yok.
ya Mustafa Ayhan şey var.
Sarp. Barış Özbek.
Mustafa Sarp, Ayhan Barış var, o da gençliğin katili. Sen gençliğimin katilisin, çok geç anladım Erbatur.
Benim gençliğimin katili Metin Ali Feyyaz ya.
Louis Bey demiş ki Metin Ali Feyyaz
<laughs> Metin Ali benim.
<laughs>
Tabii
değil mi yani?
Gençliğin katili değil mi?
canım, benim gençliğimin katili o.
Tabii.
Metin Ali Feyyaz. Ali abiye söyledim onu, biliyor musun?
Bak Louis ne dedin?
Hadi ya.
Vallahi.
<laughs> Hadi güldük hadi.
Dedim ya senden çektiğimiz nedir kardeşim? <laughs> Neydi kardeşim bizim ya? <laughs> Gülüyor tabii çok şey.
Ben de Metin abiye şey demiştim. Jenerasyonumuzun bütün kızlarını aldın demiştim. İlk tanıştığımızda abi dedim bu ne dedim.
Yalnız ne adam yemişler, ne adam yemişler.
Jenerasyonumuzun bütün kızlarını aldınız dedim ya. Bu ne dedim ya.
Metin Hoca hala yalnız yakışıklıkta
Hala parayı alır bu herif ya.
Tabii tabii.
dünya markası. Efsanedir.
Ali de çok.
Çok yani dünyada da
Ali
Ali de çok
tanıdığım en iyi, en özel
abi de
klas. Ali de çok klas
insanlardan biridir
öyle bir
canım.
yani.
adam.
Tabii.
Çok klas hala.
Ali Hoca da öyle. Feyyaz Hoca da ya üçü hepsi öyle ya.
Ben Feyyaz abi çok tanımadım. İkisi Metin abiyle Ali abi çok yakın tanıdım da Feyyaz abiyi çok tanımadım yani bilmiyorum.
Ben de onun evet. Ben de o çok biliyorum.
Yani çok iyi bahsediyor herkes.
Feyyaz Hoca ile sohbet. Benim
Muhteşem bir adamları %100 ama çok tanımadım yani.
en yakın olduğum benim de Metin Hoca çok çok vizyonlu, çok özel, çok iyi bir insan gerçekten. Hakikaten dile getirmek lazım. Bir sürü yorum gelmiş.
Rıdvan Oğuz Aykut var bir de tabii. Bizim zamanımızda.
Tabii.
Efsane üçlü.
Ama onlar bir sene gençlik katili oldular o kadar.
Ama çünkü Rıdvan abi bitirdiler abi.
Galatasaray medyası yaptı deyip şimdi çıkarsın işin içinden sen.
Galatasaray medyası yok. Orada Yesic sakatladı adamı.
O da kendisi anlatıyor bu koltukta dönmemeliydim diyor. 25 kere ameliyat oldum dönmemeliydim diyor. Kendi hatası da var.
Ha bu arada Caner de oynamak istiyormuş, bence oynamamalı.
Ya gerek yok bir maç için. Yaza gireceksin, tam iyileşiyorsun.
%100 aynı kanaatteyim.
Tabii abi oynama abi, ne gerek var ya.
Kamp dönemi. Ne gerek var ya şu maçta?
Şurada bir ay daha atarsın ne güzel işte abi.
Tabii tabii rahat rahat.
Bırak başı oynasın, Tosic oynuyor.
Milli takıma da çağrıldı.
Tosic oynuyor, kim oynuyor sonrasın ya.
Evet.
Çok güzel şarkıdır.
Bak bu arada Çağlayan Demiray yazmış. Beşiktaş'ın hani armamızdaki yıldız tüm yıldızlara bedeldir diye yaptığı tişört, 3. yıldızlı tişörtler var ya, tükenmiş galiba. 6 Haziran'da çıkacakmış satışa. Taraftarlar da hani yarın çıkması lazım ya, yarın giymek istiyoruz diyorlar ama evet seslenmiş olalım ama tükenmişse hani yapacak bir şey yok.
Seslenmiş olalım. Tükendin aktı ömrüm, dilde sermaye bir ah kaldı.
Tükendim, tükendim, tükendim artık, hiç mi özlemedin, hiç mi hatırım yok.
Bence biz
Bir ara bir sor Allah aşkına.
sahura dönelim. Sahur programı yapalım. Harika olur valla.
Ya İlker'e söyleyelim. Kerem abiyle konuştu.
İlker biz sahur programı yapalım.
Bence sabah arkamızı boşaltalım, devam edelim.
Tabii tabii sahur programı olsun.
Bir şey yoksa.
Tükendin aktı ömrüm, dilde sermaye bir ah kaldı de. Sanırım derdimi Lokman Hekim'e gösterdim dedi eyvah.
İşte biz o gün tükeneceğiz abi.
Senin bu derdine bir hak kaldı.
Ben de derdimi ummana döktüm, Asuman ağladı.
Benim bu derdim.
Asuman ağladı güzel. Benim bu derdim o da güzeldir. Benim bu derdim.
Aynen öyle.
O değil mi?
O güzel türkü.
O da onu söylerken aklıma başka bir şarkı daha geldiği için durdum.
Hadi.
Benim bu hatırlayacağım.
O işte benimki o. İşte Halil Sezai.
Hayır ben tamam onu söyleyecektim. O sırada derdimli başka bir şarkı geldi aklıma.
Ha, ama oradan başka şeye geçti. Geçiş yaptı.
Yani benim kafa orada şey gibi çalışıyor ya.
Geçiş oyunu. Defanstan savunmaya.
Hani bilgisayarda bir sürü dosyalara ayırırsın ya işte şarkıların.
Sende de bir robotiklik var. Artificial mısın sen de?
Bilmiyorum yüklüyorlar mı? Şurada delik varmış mıydı mesela, değil mi? Direkt Matrix buradan veriyorlar.
Var var.
Sana ne geldi biliyor musun orada?
Sende yakışıklılık falan da var.
Bu gönül azmı kahrını çekti.
Aynen öyle. Oldu. Eyvallah abi bak.
Sensiz aşkın, bensiz aşkın neye yarar ki? O geldi mi ama? Ben de düşünüyorum 10 saniyedir ki 10 saniye kadar sürer zaten.
Oradan gitti.
Yani o tip konunun da 10 saniye sürüyor.
Tabii tabii. Derdim. Başka gelirse söylerim.
Çok güzel söyle.
Peki. Güzel, bayağı güzel.
Arkadaşlar spor programı yapmaya çalışıyoruz.